İdrar kaçırma ve benzeri durumlarla baş etmek psikolojik sağlığı nasıl etkiler? Hepimiz hayatla baş ederken farklı savunma sistemleri kullanırız. Kişinin baş etme yöntemlerini kullanırken zorlanacağı bir alan da fiziksel sağlığının bozulduğu durumlardır. İdrar kaçırma, yürüme güçlüğü, fiziksel ağrılar, bedeni artık eskisi gibi sağlıklı hissedemiyor olma durumu psikolojik sağlığı olumsuz etkileyebilir. İdrar kaçırma problemi olan kişi toplum içine girmekten utanma, kaygı duyma, üzüntü, öfke gibi duygular yaşayabilir. Bu nedenle evden çıkmaktan kaçınma, daha önce görüştüğü kişilerle görüşmeme, moral bozukluğu, hayattan eskisi gibi tat alma hali bozulabilir. Kendini güvende hissetmeyebilir, günlük işleri eski düzende yapamadığında kendini yetersiz hissedebilir. Hayatla bağlantısı bozulabilir. Merak ettiğiniz soruları Canped sosyal medya kanallarımızdan iletebilirsiniz.